Savcı hanım, Polat Alemdar'ı çağırtmışsınız. Zaten ortada bir şey yok. Olsa bile olayın Polat Alemdar'la alakası yok.
Sana bir şey sormadan cevap verme.
Tamam. Sor söyleyelim.
Senin keyfine göre mi soracağız?
Ya tamam, bir şey demedim. Aha da sustum.
Çık dışarı.
Heh, teşekkür ederiz, sağ olun.
Serbestsin demedim. Dışarı çık, avukatını yolla.
La havle. Ulan bugün iki kadından yediğimiz fırçayı ömrümüz boyunca yemedik biz. Bir sözüm vardı ya kadın vurmayacağım diye. Geri aldım, şahitsin Abdülhey.
Abi istersen adliyede böyle şeyler konuşma.
Seni çağırıyor. Hı. Git git. Çok avukat tipi var ya sende.
Ya kardeşim laftan anlamıyor musunuz? Avukatınız gelsin. Avukat bey! Geliyor mu Polat Alemdar?
Aradık. Geliyor savcı hanım.
İyi. Bu dışarıdakilerin ifadesini Lale Zara ile birlikte alacağım.
Peki.
Abi niye yolluyorsun beni?
Artist, her şey maydanoz olma sende.
Bize bunu yaptı. Abinin ağzından burnundan getirir.
Bulursa getirir.
Avukata numarasını söyledim. Aradı geliyor.
Ol ol. Senden çok güzel maydanoz olur. Sap maydanozsun sen. Yaprağın bile yok.
Hem gelip benimle işbirliği yapmak istediğini söylüyorsun, hem adamlarını yollayıp öldürmek istiyorsun.
Seni bu ajanlardan farklı zannediyordum. Yanılmışım. Meğer hiçbir ajanın lafına inanılmazmış.
Lale, ajan ajan diyorsun ya. Kendin bu lafın hakkını bayağı iyi veriyorsun. Aferin, bayağı iyi bir ajansın.
Savcı hanım sizi istiyor.
Usta, önce bizi dinle ki ifadelerimiz birbirini tutsun.
Memati, bu sıra sizinle hiçbir şeyim tutmaz. Beni istetmişsiniz.
Dua et kadın. 30 sene içeride yatırsınlar bizi.
Ben çok yattım cezaevinde. İnsanın aklını başına getirir. Daha iyi düşündürür. Kime çatıp, kime çatmayacağını çıkınca iyi bilirsin.
Beni tanımadın mı?
Tanımadım.
Ben şimdi sana Ali mi diyeyim, Polat mı diyeyim? Ne diyeyim?
Tanışıyor muyuz?
Vallahi kırıldım. Az harçlığını almadık Elif'le.
Leyla sen misin? Sen ne çok değişmişsin.
Tombik Leyla gitti.
Ya senin gözlüklerin vardı şişe dibi.
Bana diyorsun, sen kendi yüzüne bak. Hiçbir şeyin aynı kalmadı.
İnan çok şaşırdım seni gördüğüme.
Geç. O kadar Elif'le haber gönderdim. Bana torpil yapsın, diplomat olayım diye. Yapmadın torpili. Bak, savcı oldum.
Biliyorsun Elif kıskançtı, bana iletmedi.
Uydurma. Benim kıskanacak Elif. İstanbul hukukun en güzel kızı.
Leyla Allah aşkına anlat. Sen nereden çıktın?
Sen torpil yapmayınca ailemin yanına döndüm. Sonra tekrar sınav yaptılar. Girdim, kazandım, savcı oldum.
Elif hiç bahsetmedi sonraları senden. Ben de bozuştunuz diye düşündüm.
Kızcağızın bizi görecek hali mi vardı? Kaç sene gizledin kendini.
Sonra gazetelere, televizyonlara çıktı benim iş. O zaman niye aramadın?
Aramadım işte. Elif'in cenazesine de gelemedim. Ömer Baba, Nazife anne ne yapıyorlar?
Bu kadar niye sürdü?
Abinin dilinden anlamak zor tabii.
Kesin birbirlerine girdiler.
Bizimkilerin ifadesini niye sen aldın?
Nöbetçiyim, bana düştüler.
Ne yapacaksın?
Söyler miyim sana hiç? Dostluk başka, iş başka.
Yok, serbestler mi değiller mi diye sordum. Serbestlerse ben arkadaşlara bir mahkeme kuracağım da.
Kur kur. Sen istediğin mahkemeyi kur.
<laughs> Eyvallah.
Görevinden ayrılmışsın.
Öyle oldu.
Polat. Bulunduğun görevden dolayı dostundan çok düşmanın vardır. Lütfen dikkat et. Herkes seni burada görmek ister. Ama ben istemem.
Yani beni görmek istemiyorsun.
Burada değil. <laughs> Hem ayrıca Nazife annenin börekleri hala aklımda.
Dur ben sana yaptırırım. O kadar sevinecekler ki.
Selam söyle.
Olur. Sen dosyayı takip edersin avukat bey.
Peki efendim.
Yürüyün. Dua edin arkadaşım çıktı.
Arkadaşın mıymış usta? O kadar da ters yaptı.
Nereden arkadaşın abi?
Benim değil. Elif'in okul arkadaşı. Çok da severdim. Kaç yıl oldu görmedim.
Kafa rahat. Bizim dosyalara senin arkadaş bakarsa her türlü yırtarız usta. Hı.
Bir daha bu koridorda bensiz yürümeyin.
Söyle İso. Yerinde misin? Tamam, geliyorum. Usta siz gidin. Ben bir yere uğrayıp geliyorum.
Memati bak, Lale Zara ile uğraşma.
Onunla uğraşacağım da... Şimdi mevzu o değil usta, iş.
Ne işi?
Adliyedeyiz usta, nasıl söyleyeyim? Ticaret. Ticaret.